Beyaz Magazin özel haberiydi. Yayınlamıştık dünkü yayınımızda. Murat Başoğlu'yla ilişki yaşayan yeğeni Burcu Başoğlu'nun haberini tekrar yayınlamıştık.
Ha, Burcu Başoğlu. Evet.
Sebebimiz de şuydu. Burcu Başoğlu yaşanan olaylardan sonra estetikle tanınmaz hale geldi, değişti demiştik. Fakat Burcu Başoğlu diye verdiğimiz kişinin kimliği farklı çıktı.
Ne? Nasıl?
Yani evet.
Estetikle değişen fotoğraftaki kişi Burcu Başoğlu değilmiş.
Kimmiş?
Önce bir VTR'miz var, izleyelim mi? Buyursunlar.
Olay, olay, olay. Gerçek çok başka çıktı. Geçtiğimiz yıllarda öz yeğeniyle ilişki yaşadığı için Türkiye'de topa tutulan Murat Başoğlu yasak aşkıyla konuşulmaya devam ediyor.
Bazı haddini bilmeyenler adam öldürmeyi sinek öldürmek zannediyorlar. Öyle değil bu işler. Öyle değil bu işler.
İlişki yaşadığı öz yeğeninin yıllar sonra ortaya çıkan fotoğrafları deprem etkisi yaratmış. Herkes yeğeni Burcu Başoğlu'nun değişimini konuşmuştu. Ancak gerçek çok başka çıktı. Fotoğraflardaki kişi Burcu Başoğlu değil mi? Burcu Başoğlu olduğu söylenerek basına servis edilen fotoğraftaki kadın kim? Yaşadığı çarpık ilişki sonrası kariyeri sona eren Murat Başoğlu ve abisinin kızı Burcu Başoğlu yeniden gündeme geldi. Türkiye'yi şoke eden skandal çarpık ilişkileri sonucu hayasızca harekette bulunmak suçundan dava açılmıştı. Türkiye bu olayı konuşmuş, Murat Başoğlu'nun öz yeğeni Burcu Başoğlu ile yaşadığı skandal ilişki deprem etkisi yaratmıştı. O günlerde Murat Başoğlu'nun eşi olan Hande Bermek herkesi isyan ettiren bir açıklama yapmıştı. Sadece bir insan değil, bir kadın, bir eş ve en önemlisi bir anne olarak yaşanan bu deneyimi sevgiyle kucaklayıp değerlendiriyorum. Bu açıklamanın üzerinden çok geçmeden ünlü çift boşanmıştı fakat sular durulmamıştı. Psikolojisi iyice bozulan ünlü sunucu intihara kalkışmıştı. Murat Başoğlu bu haberi tüm Türkiye'ye duyuran programımızı hedef almış ve yapımcımız Bilal Özbilge'yi ve o dönemki sunucularımızı silahla tehdit etmişti.
Bazı haddini bilmeyenler adam öldürmeyi sinek öldürmek zannediyorlar. Öyle değil bu işler tabii. Allah'a şükür bugüne kadar kimse öyle bir şey cesaret edemez yani. Benim adım Murat Başoğlu. Ben bastığım yerde ayağımın izini bırakırım. O yüzden herkes aklını başına devşirecek yani.
Murat Başoğlu ile görüntülenen Burcu Başoğlu'na eski eş Selçuk Kabadayı doğal olarak boşanma davası açmıştı ve dava sonucu Burcu Başoğlu'na ceza yağdı. Burcu Başoğlu'na 100 bin lira maddi, 100 bin lira manevi tazminat cezası verilmişti.
Yaşanan bu olayların ardından Murat Başoğlu televizyon kariyerinde dibi gördü. Uzun zamandır gözlerden uzak olan eski sunucu geçtiğimiz aylarda bir röportajda verdiği açıklamalarla pes dedirtmişti.
Hiçbir suçlamayı kabul etmiyorum bugüne kadar.
En son bir darp olayı vardı zaten.
Ya palavra onlar yani. Darp marp yok yani. Onların hepsi palavra. Onlar biraz abartıyorlar insanlar.
Olayların ardından basına servis edilen Murat Başoğlu'nun ilişki yaşadığı yeğenin son hali, fotoğrafları yalan çıktı. Burcu Başoğlu denilerek ortaya atılan fotoğraflardaki kadın Burcu Başoğlu değil. Peki kim? Burcu Turgut isimli hanımefendi yorumcumuz duayen gazeteci Bilal Özcan'a ulaşarak büyük bir yanlış anlaşılmanın önüne geçti. Turgut'un söylemleri şöyle. 2018 yılında kendi fotoğrafları alınarak sahte bir hesap açıldığını söyleyen Burcu Turgut, o günden bugüne bu yalan hikayenin devam ettiğini söylüyor ve bu durumdan çok müzdarip olduğunu ifade etti. Burcu Turgut adının ve fotoğraflarının böyle skandal bir yasak aşk olayına karışmasından çok rahatsız. Şimdi olayların kahramanı Burcu Turgut Beyaz Magazin'de yaşananları anlatacak.
Şimdi hanımefendinin fotoğrafları alınarak Burcu Başoğlu hesabıyla yayınlanıyor.
Evet. Evet.
Biz de bunu gördüğümüz zaman istihbarat servisimize de haberler geldi.
Evet.
Burcu Başoğlu, Murat Başoğlu'yla ilişki yaşayan yeğeni Burcu Başoğlu'nun hesabıdır diye. Biz de bunu konuştuk.
Ve Burcu Başoğlu diye yazıyor zaten.
Hem o yazıyor hem de bu arada benzerlik de var.
O yazıyor.
Yani estetik olmuş hali ve olmamış hali arasında da bir uçurum yok.
Benzerlik var. Evet. Evet.
Burnu falan düşünecek olursak göz kararı, sarışın, ten rengi vesaire benzerlikler var.
Evet.
Ben sana benzetmiştim ya dün.
Bana benzetmiştiniz.
Sana
Tabii.
Evet.
benzetmiştim, evet.
Ondan sonra haberimize direkt Bilal Özcan'a ulaşıyor
Meğersem bambaşka bir hanımmış.
O zaman
hanımefendi ve diyor ki
bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ama bu normal bir şey değil ki. O zaman hanımefendinin düşmanları var.
değil.
Böyle bir şey
Tabii
Tabii, tabii.
yapılabilir mi?
direkt niye böyle bir şey yapsınlar yani?
Neden böyle bir şey yapılsın yani? Bence işin bu tarafına da bakmak lazım.
Evet,
Değil mi?
Tabii
evet.
Peki,
direkt onun düşünülmesi lazım çünkü böyle bir şey hedef gösterildiğine göre.
yani şimdi peki ne oldu?
Çünkü bu bir haber.
Evet, haber.
Yani bu bir haber yani. Peki Burcu Hanım hattımızda.
Evet.
Burcu Hanım merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hanımefendi? Ya nasıl bir şey oldu böyle? Bir kere öncelikle çok güzel bir bayansınız.
Güzel değil mi? Ben sana benzetmiştim.
Çok güzel. Evet, hatta Bilal Beyciğim bana beni size benzetti.
Sana benzetmiştim.
Sizi de bana benzetti. Yalnız gerçekten çok ilginç bir durum yaşıyoruz biz de siz de.
Teşekkür ederim.
Sizin bu olaydan haberiniz var mıydı? Bu böyle bir hesap açımından.
Şimdi şöyle ki benim olayla ilgili hiçbir haberim yok. Dün akşamdan beri bana arkadaşlarım gönderdiler. Öyle haberim oldu.
Olayla ilgili. Adım açılmış fake bir hesap var sosyal medyada. Zaten resimler de 2018'e ait. 2018'de o hesap açılmış. Bütün fotoğraflar da o gün yüklenmiş.
O gün.
O gün.
Muhtemelen de benzetme şu şekilde, benim herhangi bir düşmanım olması imkan yok. Zaten benim hani listem belli, arkadaşlarım belli. Muhtemelen benim profilimde pilates eğitmeni yazıyordu. Ve ismi anılan bayağı da
Niye yazıyordu?
Sizin kendi profiliniz gizli mi?
Pilates eğitimi.
Hayır, şu anda ben Bilal Bey'le konuştuktan
O tarihlerde gizli miydi 2018 paylaşımları diyorsunuz eski?
tabii gizliydi.
Yani o zaman sizin bu resimlerinizi sonradan birisi aldı ya da o tarihlerde birisi aldı ve böyle bir sayfa açtı, doğru mu?
O tarihlerde alınmış. Çünkü yeni fotoğraf eklenmemiş. Zaten paylaştığım fotoğraf. Şu anda da profilim gizli. Özellikle açtım ki hani bakılsın, görülsün. Benim hiçbir alakam olmadı. Bu benim hem özel hem iş hayatımı aşırı derecede etkiledi.
Aha. Aha.
Dünden beri her gören bana haberi atıyor ve ben herkese tek tek,
Çünkü eğer sayfanız gizliyse sizin takipçilerinizden biri yapmış olabilir diyecektim ama herhalde açık profil diyorsunuz.
benim takipçilerimden yani kimse böyle bir şey yapması imkan yok. Keza zaten olay, resimler, açılan fake hesap 2018'de dediğiniz gibi belki pilates eğitmenliği, belki sarışınlık benzerliğinden bakmışlardır.
Evet.
Burcu diye yazdıklarında hani belki benzerlikten çıkartmışlardır.
Burcu Başoğlu da spor salonunda çalışıyor. Burcu Başoğlu da spor salonunda çalışıyor.
Şu. Ya.
Siz de sporla ilgilisiniz. Pilates eğitmenisiniz.
Yani evet, çok ortak şey.
Pilates eğitmeniyim, evet.
Meslek de ortak. Birbirine benziyor.
O zamanlar profilinde yazıyordu. Pilates eğitmeni oldum. Hatta onu da kaldırdım. Özellikle çünkü sabahtan beri herkese dert anlatıyorum. Hatta geceden beri. Yeni iş yapmaya başladıklarım var. Onlar bana soruyorlar. Sosyal medya uzmanlığı yapıyorum. Herkese tek tek dert anlatıyorum. Bu olay benim hem özel ve hem iş hayatımı aşırı derecede etkiledi.
Allah Allah.
Ve ben hani sizin haberlerinizi özellikle dinlerim, izlerim.
Allah Allah.
Ne kadar takipçileriniz var biliyorum. Siz paylaştıktan sonra özellikle bir hani magazin sayfalarına hangi birine mesaj atayım? Ben Didem Hanım'a da gece yazdım. Pınar Hanım'ın basın danışmanına ulaşmaya çalıştım.
Ay, inanın görmedim.
Bilal Özbilge'ye çok teşekkür ederim. Hemen bana geri dönüş yaptı. Bilal Özcan keza aynı şekilde hemen bana dönüş yaptı.
Hı hı.
Ama ben bu haberle ileride hani bir yazıldığı zaman internette bu haberle anılmak istemiyorum. Yani bu beni çok kötü etkiledi.
Ama şu an yapmış olduğumuz bu yayınla da bütün bu olayları çürüteceğiz.
Hay Allah.
Vallahi hayat çok enteresan.
Öyle.
Yani
Resimleri kullanılıyor.
Öyle.
Burcu Başoğlu yazılıyor.
kullanılıyor, yazılıyor.
Ya bu haberdeki kıza
Yaptıkları mesleğe kadar aynı. Dolayısıyla tabii ki yani böyle bir şey yapılabilir. Daha kötü şeyler de olabilirdi sizin
Olabilirdi.
Şimdi
hayatınızda.
daha kötü şeyler de olabilir.
tekrar tekrar
Güzel anılmayan bir haber. Yolda giderken birisi tanıyor. Herkes yorumlara mesela biraz yorumlara yazmışlar. İşte yolda görsek şöyle yaparız, böyle yaparız. Ben artık tanıdım. Yani bunlar da benim başıma gelebilir. Kimsenin başına
Allah korusun.
Allah korusun,
gelmiyor değil.
Allah korusun.
Hayır, Allah
Allah
Allah korusun.
korusun canım, öyle bir şey
korusun, Allah
Şimdi
söz konusu olmaz.
korusun.
Google'a sizin adınızı yazdıkları zaman bu videoyu görecekler. Bu videoyu.
Siz o sayfayı şikayet ettiniz mi?
Görecekler. Evet, o çok önemli.
Ya esas sizin bunu yapmanız lazım. O sayfa şu anda sizin bilgilerinizi kullanıyor.
Aktif mi?
İzinsiz şekilde.
Şimdi şöyle ki ben zaten hakkımı gerektiği şekilde arayacağım. Avukatımla da görüştüm. Ama şöyle bir durum var. Bu sadece benim veya 3-5 kişinin şikayet etmesiyle kapanabilecek bir sayfa değil. Hani o yüzden bu haberin doğrusunun ortaya çıkması gerekiyordu ki keza zaten bağladılar beni de, çok teşekkür ederim.
Evet.
Tabii ki her zaman tarafların her zaman söz hakkı var bizde.
Tabii ki her zaman.
Biz böyle bir yayıncılığa sahibiz.
Doğrusunun ortaya çıkması gerekiyor ki hani aynı şekilde benim bunları hani paylaşmam, yaymam gerekiyor.
Evet.
Çünkü herkes bana bu haberi gören, keşfette haberi gören bana atıyor.
Hı hı.
Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta her yerde sosyal medyada haber yayılmış.
Hı hı. Sizin isminiz Burcu Turgut mu?
Benim ismim Burcu Turgut.
Burcu Turgut.
Hatta profilimden pilates eğitmenliğini bile kaldırdım.
Yani
Tabii
Ah canım ya.
Pilates eğitmenliğini kaldırmış.
Ya
ikisinin
Burcu
ikisinin ya.
mesleği aynı çünkü.
Başoğlu'yla
Ya nasıl
İsim aynı,
aynı olması diye.
bir benzer, nasıl bir talihsizlik ya.
meslek aynı, ten rengi, saç.
Ay vallahi ben kendi
Evet, evet.
Şöyle ki ben bir
adıma yani gerçekten çok üzüldüm. Şu an özür diliyorum yani.
Özür dile, özür dile.
Özür diliyorum.
Ben de özür diliyorum.
Tabii ki.
Ben de özür diliyorum.
Gerçekten hiç kimsenin düşmek istememesi bir durumdur.
Ben de Pınar Dilense ben de tabii doğru.
Yani bir bayan olarak da.
Tabii tabii tabii.
Ama Burcucuğum canım benim, nasıl bir mağduriyet, nasıl bir talihsizliktir bu ya?
Çünkü mağduriyet var, mağduriyet var.
Bu
Bu kim? Bu kim?
İşte bu
kadar mı her şey üst üste
Bu kim?
sosyal medya var ya, tam o çöplük oldu.
oturur?
Bu işin esas sorumlusu tabii ki sizin bu fotoğraflarınızı kullanıp hesap açan kişi.
Tabii ki bilişim suçlarına bildirmek lazım.
Evet, lütfen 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 onun IP'sini ortaya çıkarmak için gerekli suç duyurusunda bulunun.
Bilişim suçları. Çıkarın.
Yani tabii
kesinlikle bulacağım, kesinlikle hakkımı arayacağım. Ben dün akşamdan beri herkese tek tek dert anlatmaya çalışıyorum.
Ay canım benim.
Haksızlığı diye mesaj atıyorum.
Bu sayfayla ilgili yasal işlem yapabiliyorsunuz Burcu Hanım.
Duyurmaya çalışıyorum.
Bu sayfayla ilgili.
Beni itibarsız göstermeye çalışıyor.
Tabii.
Bu benim işimi etkiliyor. Bu sayfanın hukuki olarak kapatılmasını istiyorum diye. Bu sizin yasal olarak hakkınız zaten.
Tabii ki gereken her şeyi yapacağım.
Avukatınızla da bunu paylaşırsanız.
Ama yani 3-5 kişinin bunu göndermesiyle veya bir kişi 5 kişi bilemiyorum. Bunu göndermesiyle benim orada çıkmam da benim için çok üzücü. Hani buna emin olmadan benim oraya çıkmam, o habere çıkmam da çok üzücü. Buna emin olunması gerekiyordu. Hani yolda giderken gören birisi var mı, yok mu? Hani burada sadece Instagram'dan bir resim alınmış. Resme zaten yazıldığı zaman oraya Burcu Başoğlu diye direkt fake adresi olduğu çok belli. Yani yoldan geçen 10 yaşındaki bir kıza erkeğe göstersin anlar fake adresi olduğunu. Bunun net olmadan haber olarak çıkması da beni çok üzdü.
anladım. Biz de gerekli düzeltmeyi yapıyoruz zaten.
Evet.
Düzeltmeyi şu an yapıyoruz. Bu arada avukatınız yoksa kendi avukatımı da yönlendirebilirim.
Yapıyoruz zaten. Yapar, Pınar yapar.
Çok teşekkür ederim.
Yani o konuda yani en azından böyle bir şeyimiz olsun, faydamız olsun.
Pınar yapar. Pınar yapar.
Kusura bakmayın yani gerçekten özür dileriz kendi adımıza.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Kusura bakmayın.
İnşallah yani bütün sayfalardan da bu olay, bu haber kalkar ve ben
Evet, o sayfayla ilgili de yasal işlemi bir an önce
Şimdi zaten bu videoyla yasal işleme başlatalım.
Başlaması lazım.
Yani öneririz.
başlatmanızı tavsiye ediyoruz sizlere de. Teşekkür ediyoruz yayınımıza
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Kusura bakmayın.
bağlandığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler,
Sevgiyle
Sağ olun.
iyi.
kalın.
Sevgiyle kalın.
Gerçekten üzüldüm.
Ben de üzüldüm ya.
Çok üzüldüm.
Ben de üzüldüm.
Bakın isim aynı, meslek aynı, ten, saç, yani bunu kim anlayabilirdi ki böyle bir şey yani?
Ben de üzüldüm.
Normal gelen istihbaratlar da bu doğrultudaydı.
Yani böyle bir vebale niye gireyim ben yani?
Ama hanımefendi kendisi bağlanıp ben bu kişi değilim, benim ismim bu, yaptığım meslek ve tipim görsel olarak benzerlik dışında başka bir benzerliği de olmadığını dile getirdi.
Evet. Evet. Ya bu sosyal medya ne kadar tehlikeli oldu Bilal Beyciğim ya.
Çok, çok, çok.
Korkunç bir durumda, korkunç.
Hepimiz böyle bir şeyle karşı karşıya
Öyle şu anda.
Maalesef.
kalabiliriz bu arada, biliyor musunuz?
Öyle zaten şu an sosyal medya çöplüğe döndü.
Neler yapıyorlar? Evet,
Çöplüğe döndü.
Maalesef.
çöplüğe döndü.
Bilgi almak için girdiğimiz bir yerken en kirli bilgilere ulaşılan bir yere döndü.
Maalesef.
Ya
Herkes
Maalesef.
insanlar şimdi birbirine hasım olsunlar, düşman olsun, en kolay şekilde seni bu şekilde lanse edebiliyor yani.
öyle. Öyle.
Ay inanamıyorum ya,
Maalesef.
Maalesef. Maalesef. Ama senin avukat desteği vereceğini söylemen, bunu teklif etmen çok güzel, çok
korkunç oldu her şey. Tabii ki de. Tabii ki de.
Evet.
insancıl bir şey.
Tabii ki Bilal Beyciğim, sonuçta bir karşımdaki de bir bayan, kendimi onun yerine koydum.
Hakikaten çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Arzu ederse.
Her zaman, her zaman.
Her zaman,
O duyarlı her zaman sahip olduğumuzu her fırsatta dile getiriyoruz
Çok güzel. Çok güzel.
her zaman
zaten.
Evet.
buradayız. Bir telefona bakar.
Peki.
Çok güzel.
Bir diğer haberimize devam edelim.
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 Burcu Binici geçtiğimiz haftalarda uzun süredir ilişki yaşadı. Tankurt Manas da dünya evine girmişti biliyorsunuz ki.
Evet.
Burcu Binici ve Tankurt Manas ikilisinden şaşırtan bir haber gelmiş.
Ayrılıyorlar mı?
Burcu Binici'nin yakınlarından Beyaz Magazin'e özel açıklamalar var. Bir bakalım.
Bakalım.
Evet. Ne demişler?
Biliyorsunuz Tankurt Manas da rap yıldızı, Burcu
Evet,
Evet.
Binici de oyunculuk yapıyor.
müzisyen rap söylüyor.
Böyle aşk evliliği yapmışlardı.
Rap söylüyor.
Ancak sonrasında ilginç bir açıklamayla karşımıza geldiler. Burcu Binici'nin yakın çevresi bizi bilgilendirdi. Herhangi bir ayrılık söz konusu değil. Ev taşıma stresiyle biraz gerilip tartışmalar şu an çözüm üretmek için
Ay iyi be. Öf. Bir de ayrılık haberi vermeyelim yani, değil mi?
uğraşıyorlar dedi.
İyi olsun herkes ya.
Çünkü her yerde bu ikilinin ayrıldığına dair haberler çıkmıştı.
Şimdi bu ikilinin evlenmesi beni zaten şaşırtmıştı.
Ayrılık kararı aldıklarına dair.
Şaşırtmıştı. Çünkü bunlar Temmuz'dan beri, yani çok kısa süre önce sevgili oldular. Temmuz
Kısa zamanda yani aşık olup evlendiler.
ayında tanışıp aşk yaşamaya başladılar. Eylül'de evlendiler. Böyle bir şey var mı?
Düşünsene, Temmuz'da tanışıyorsun, Eylül'de evleniyorsun.
2 ayda. 2 ayda.
Ay korkunç bir şey, ben korkarım.
Yani
<laughs>
Yapamaz mıydın?
öyle olunca da 2 hafta sonra da boşanma kararı aldıklarını duyduk.
Yapamam ben. <laughs>
Bu ev taşıma hikayesi doğru. Ben de onu öyle duydum.
Evet.
Boyadan dolayı kavga etmişler. Evin boya rengi şu olsun.
Ama bir kavga olmuş.
Boya rengi şu olsun, bu
<laughs> Ay,
Beyaz mı olsun, gri mi olsun diye
olsun. Evet.
şimdi aslında bazen şunu da
tartışma çıkmış.
Boya rengi şu olsun, bu olsun.
düşünmüyor değilim. Zaten hayatta Belli bir süreç gerekiyor, insanlar birbirini tanıyana kadar da kişilik çatışmalar oluyor ya.
Tabii
O zaman
Acaba bu flörtlükte mi olması iyi, evlilik içerisinde mi zaten olması?
egolar da oluyor.
flörtlükte olması.
Değil mi?
Tabii canım, bir nişan süresi
<laughs> Bazen de onu düşünmüyor
Vallahi bir şey
olması lazım.
değilim.
söyleyeceğim. Bir sürü görücü usulü evlilik var ama çok uzun gidiyor. Onlar da birbirini tanımıyor. Ben anlamıyorum. Ben o denklemi tam kuramadım. Acaba çok iyi tanımak mı lazım?
Hayatım o başka bir şey. Onu aileler karar veriyor.
İlişkide mi tanımak lazım?
Onu aileler karar veriyor. Şimdi bak hep diyoruz ya, Bilal Beyciğim gerçi onu pek karşıdır.
Aileler karar verince daha mı az taraflar tartışıyor yani?
Şimdi aileler zaten her aile çoluğun çocuğun huyunu suyunu biliyor.
Neye karşıyım? Biliyor.
Aileler de birbirlerini tanıyor.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Diyoruz ya her zaman çiftler evlendiği zaman aslında aileler de birbirleriyle evleniyor.
Evet.
Ne oluyor? Önce aileler zaten diyor ki benim oğlan bu kızı diyor tamam, bu kız da bu oğlana tamam diyorlar. Ondan sonra bunları birleştiriyorlar. O evlilikler o yüzden öyle uzun süre gidiyor.
Evet, bunlar bayağı kapışmışlar aslında çocuklar. Instagram'da birbirlerini takipten çıkmışlar. Fotoğrafları silmişler, biliyor musunuz?
Ay çok yüksek yaşıyorlar duyguları o zaman.
Her şey çok çok hızlı, çok hızlı. Her şey çok hızlı.
Yüksek ve hızlı yaşıyorlar.
Evet, evet. Sonra da barışmışlar. <laughs>
Ya ben de onu anlamıyorum. Hemen hemen engellemek, hemen resimleri silmek ne?
Ha, sonra da evet, sonra da barışmışlar.
Bir bekle, bir sindir ayrılığı ya.
Ya biri 36 yaşında, biri 30 yaşında ama çocuk da davranışlar değil mi?
Bir de vallahi zaten evliliklerinden belli ya.
Sonra tekrar ekle.
Heyecanlılar, heyecanlı tipler.
Ha, heyecan. Çok heyecanlı.
Onların demek ki evet, demek ki böyle tutkulu bir ilişkileri var.
Maceracı bir de.
Yani bir anda restleşebiliyorlar.
Ha bir de şöyle demiş. Bak Burcu Binici bile demiş ki zaten ev sahibi de bizi kandırdı.
<laughs>
Bir de böyle bir maddi bir şey girmiş araya. Maddi bir herhalde kayıpları oldu.
Ha.
Ev sahibi de bizi kandırdı zaten.
Kayıpları. Günah, yeni evliler. Bu ev sahipleri de ne istiyorsunuz şu kiracılardan ya? Biraz insaflı olun ya. Gerçekten bak ya insan
Evet.
Sadece yeni evlileri mi? <laughs> Şu an kiraları biliyoruz değil mi?
bize de <laughs> biliyorum
Ne kadar
Evet.
ben insaflı davranıyorum vallahi.
uçtuğunu.
Benim de kirada evlerim var ama kimseyi mağdur
Fazla alma, fazla alma. Fazla para alma. Almazsın sen zaten. Sen yok sen.
yok almam.
Sen evet.
Yok ya günah, yazık günah, insanlar zaten ne kazanıyor ki ne alacaksın Allah aşkına.
Öyle değil mi? Evet.
Peki her yerde çıkan bu haberi üzerine Burcu Binici yalnızca bize konuşmuş. Herhangi bir ayrılık söz konusu değil. Ev taşıma stresiyle biraz gerilip tartışmalar yaşasak da şu an çözüm üretmek için uğraşıyoruz.
Olur öyle, olur öyle. Çift iyi, güzel güzel. Çiftler arasında olur.
Şimdi bunlar bu hızla ne yaparlar şimdi bunlar bu hızla?
Yakınlarından gelen istihbaratımız bu yönde.
Çocuk yaparlar.
Allah Allah!
<laughs> Çocuk yaparlar.
Haydi bakalım.
Değil mi?
<laughs> Bence bu hızla onu yapmasınlar.
Temmuz'da tanış. Temmuz'da tanış. Eylül'de evlen. Eylül'ün 20'sinde boşanmak iste.
9 ay sonra da gelsin bebek.
Onu tavsiye etmiyoruz.
Bebek ha?
Çocuk ciddi bir şey.
Yapsınlar.